Bugün saçımı bu renge boyayacağım. Daha önce biraz daha koyu bir renge boyamıştım şaten. Şimdi de şu renge boyayacağım. Normalde şu ya da şu. Enfin bref, çok kırmızı, sarı saçlarımı bunu boyasaydım çok kızıl olacaktı. Ben de istemiyorum. Amonyaksız. 4,86 çikolata rengi. Hadi bakalım. Diplere fazla çıkmamaya çalışacağım. Daha çok uçlarım şuraya kadar falan şey olmasını istiyorum. Bu garip renk gitsin. Evet, şimdi 25-30, yaklaşık 30 dakika, bence 30 dakika kesin beklerim. Ondan sonra saçımı yıkarım ama saçımı yıkamadan önce ben asetonsuz oje çıkarıcıyla şey yapıyorum. Cildiniz hassassa falan yapmayın. Bu bende kesin işe yaradığını bildiğim için bunu yapıyorum. O ça pique. Buraları güzel çıkarmazsam bütün giydiğim elbiseler sonra boya oluyor. İnanın beyaz olunca hiç hoş durmuyor. Sonra size gösteririm. Ben gece oldu da görebilirseniz gösteririm. Selam tekrardan. Bu ertesi gün saçımın hali, rengi şöyle. Galiba güzel boyamadım. Ya da ben aslında pişman oldum koyu renge döndüğüme. Şimdi ise saçımı biraz düzleştireceğim. Saçlarımı düzleştirmek için şu makineyi aldım. Buharlı saç düzleştirme. Bu Saint Algue Syoss. Şöyle çok güzel bir koruma şey de var. Kapı, poşeti. Ve yanında şöyle bir tarak düzleştirmecisi de var. Bu çok pratik. Biraz önce onu kullandım. Sabah çıktık. Saçlarım garip durmasın diye ilk şey olarak, ilk kullanma olarak fena değildi. Bunu daha önce denedim ve çok çok ama çok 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 beğendim yani. Şöyle bir tübü var. Bunu koyuyorsunuz ve suyunu şuradan dolduruyorsunuz. Bunu çıkarıp arkasından doldurabiliyorsunuz. Bunun içinde biraz su vardı. Normalde benim saçıma yeter. Voilà, direkt normalde 190 derece açar açmaz 190 derece olacak. Bu ısınmaya başladıktan sonra da şu buhar yerine basıyorsunuz. Ondan sonra Saçlarınızı düzleştiriyorsunuz ha. Galiba bunun bir şeyi var. Saçınızı illa sadece şurada yazılar var. Yani saçınızı böyle tutup bu şekilde, hani böyle değil de böyle. Çünkü muhtemelen buhar yukarıdan mı geliyor? Bilmiyorum, ona bakacağız. Ve bunda en sevdiğim şey normal düzleştiricilerle yaptığımda saçlarımı böyle kalıp gibi kalıyor. Bunda parlak ve şey oluyor böyle supl. Ben bunu 55 euroya Electro depot mağazasından aldım. Linkini aşağıya eklemeye çalışırım. Çok az kalmıştı. Ben bunu yıl sonunda aldım. Noel'den sonra, Noel'den önce mi hatırlamıyorum. Ben birazdan gösteririm, tamam mı? Burası bununla yapılmamış hali. Bakın nasıl, aslında siz dokunamıyorsunuz ama o kadar yumuşak ki saçlarım. Steam pod istiyordum ama 200 euro, hatta yeni versiyonu 300 euroya yakın. Ona o parayı vermek istemedim çünkü ben o kadar saçımla uğraşan birisi değilim. Saçımı her gün yapan ya da saçlarım da çok kıvırcık değil. Hani yapmadan çıkabilen bir insanım saçım. Şuradaki şeyi çıkarabiliyorsunuz ama bence sanki onunla daha iyiydi. Rengi tam istediğim gibi olmadı. Neyse. Ama biraz sarışınlıktan bıkmıştım. Şimdi anında özledim. Sarışınlık böyle kötü bir şey işte. Ve şimdi kapandı. Nasıl hafif ve sanki sağlıklı duruyor. Dokunuşu, dokusu. Saçlarımın dokusu yumuşacık. Öbür düzleştiricilerle saçlarım kalıp gibi oluyordu ve şu an saman gibi saçlarım yumuşacık oldu. Bak, bak. Bu çok kıvırcık saçlılar için iyi değil çünkü tam dibe inemiyoruz bu şeyden dolayı. Şurada bir Biraz şey var. 2 milimetre falan. Ondan dolayı tam dibi almıyor. O yüzden çok kıvırcık saçlarınız varsa önermiyorum. Benim gibi saçlarınız ortalama düzse ve dipten şey yapmak istemiyorsanız olabilir. Ama yoksa önermiyorum. Yani çok kıvırcık saçlar için dibe tam gitmiyor maalesef. Ben çok memnunum çünkü benim için uygun. Benim saç tipime falan uyuyor. Ve istediğim görüntüyü alabiliyorum. Böyle böyle umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi ürünü linklerim. Siz de bunun eşdeğerinde bir şey arıyorsanız.